Arkadaşlar herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Gene yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugünkü kartlar gene Instagram'dan takipçilerimizin kartları arkadaşlar. Hepsini numara numara seri numarana göre ayırdık ama bir videoya toparlayalım dedim. Topla bakalım Mustafa yüze kartları hemen abim. Hızlı olalım bu videoda. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram adresimiz de dengesiz adam 35 35 arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Yüze katlıyı da üstüne koy abicim. Evet, hadi bakalım Mustafa, nerede küçük kaşığımız? Evet, bugün kartlarımızda bizi izleyen herkesin şansını olsun. Kendine şanslı hisseden arkadaşlar mutlaka yorumlara isimlerinizi yazın. Sizlerin de şansını deneyelim. Evet, 21 yok, 8 yok, 23, 11'i göremedik. 45 yok. Bugün kazıyıcımız yeni. Bu da maraton gibi kazıyor maşallah. 13, 24 yok. Tek tek kazı abi. Tek tek hızlı hızlı. Evet, 37 yok. O ayarı kendin ayarla gülüm. Bir de mucit olacaktın sen. Sen bu işleri unutmuşsun. Eski ortağım benim bu kazı arkadaşlar. Bu oyuna ortak kart kazıdık eskiden. Çıkmayanı anlayınca attı.
1200 abi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. 19, 43 yok. 45 yok. 36 yok. 30 yok. Evet, 40'ı göremedik. 42 yok. 25 maalesef. 11 yok. 44 yok. 15 yok. 21'i göremedik. İyi bir para destesi gördük. 100 lira var bunda. Hemen geçiyoruz diğerine. Evet, 40, 44, 17, 39 ve 12. 29 yok. 19, 30 yok. 46 yok. Bu 47 numara Yusuf. Evet, Yusuf Isıcak. O bizi YouTube'dan da izliyor. Bu 100 lira ona çıktı bu arada. Hep sordu daha bitmedi mi, atmadın diye ama çok yoğundu. Tüm kartları birleştirdik abi. Hadi bakalım. 15 numara kiminmiş? Evet, bu da onun. Güzel. Yusuf abi zarar etmesin. 200 de bunu da gördük. Bunları sonra tekrardan okutacağız. Gözden kaçan var mı yok mu diye. Evet, 13, 34, 32 yok. 46 yok. Devam ediyoruz. 31 yok. 19, 18'i göremedik. 11 yok. 40 yok. 21 maalesef. 27, 48'i göremedik. Mustafa cin gibi bak. Ali gibi kaçırmayalım. Evet, bir boş, hemen geçiyoruz diğerine.
Evet 34, 45, 25, 32 ve 13. 14 yok. 21 yok. 36 yok. 43 yok. 15'i göremedik. 11 yok. 47 yok. 8 yok. 48, 39 yok. 16 maalesef. 18'i göremedik. Hadi güzel be. Şöyle güzel bir ikramiyeler bulalım ya. Ne var sizlere de çok çıksa beni kurtarsanız. Sıtkı yazmış ama okuyamadım daha. Ben seni kurtarırım demiş. Sıtkı adamım, sağ olasın. Evet geçiyoruz diğer yüze katlaya. 7'yi bulamadık. 15, 14 yok. 35 yok. 17 yok. 45 maalesef. 44, 32 yok. 12 yok. Evet 8, 0, 1'i bulamadık. 16'yı es geçtik. Ha gayret, ha gayret. Bu da olmadı maalesef. Evet geçiyoruz diğer yüze katlaya. Evet 30, 07, 32, 31, 14 arkadaşlar. 47, 36 yok. 19, 01 yok. Çok güzel bir çarpı 3 gördük. Devam edelim. Burada numara olarak başka bir şey çıkmaz ama inşallah para destesinde buluruz bir 300'de. Evet bu da Yusuf Isıcak abinin kartıymış. Şimdi seri numaralarını hep not aldık ya. Oradan gördüm 39 numara. Evet bunda da bir 300 var. Çok güzel. Evet geçiyoruz hemen diğer kartımıza. 38, 48, 26, 18, 25 yok. 35, 43'ü göremedik. 34'ü göremedik. 41 yok. 27, 30 yok. 46 yok. Hadi güzel bir para destesi dedik. Evet bu boş maalesef. Hemen geçiyoruz diğer kartımıza. Evet 40, 21, 48, 43 ve 42. 48 var, çok güzel, geçme. Devam edelim. 22 yok. 40 yok.
Var.
Var mı 40? Bak onu görmedim. Hemen onu da kazı abi. Çok güzel, devam ediyoruz. 42 var. Onun altını kazı.
Var. Devam edelim.
12 yok. 16 yok. 9 yok. Dikkatli bakalım. 37 yok.
21 var.
Tamam, çok güzel. Bu kart 500'lük herhalde ya. 40 da var.
40 da var.
Devam ediyoruz. 35 yok.
23 yok.
500 numara orada.
25.
1, 2, 3. Evet 500 orada bulduk. Hadi bir de yanında bulalım. Hadi güzel bir para destesi gelsin. Ha gayret ama olmadı. Evet bunda bir 500 gördük. Hemen geçiyoruz diğerine.
24, 21, 18, 07, 49. Evet, 41, 32 yok. 09 yok. 19 yok. 47, 23 yok. 17'yi göremedik. 16 yok. 11 yok. 35 yok. Devam ediyoruz. Evet, bu kartımızda bir şey göremedik. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi gelir. 42, 12, 34 yok. Daha iyi, benim de işim biter. 8 yok. 43'ü göremedik. 14 maalesef arkadaşlar. 45 yok. 37'yi göremedik. 25 yok. Devam ediyoruz. 24 yok. Evet, bunları tekrardan okutacağız tabii ki. Çünkü gözden kaçabilir. Hepsi emanet kart bize. Hemen devam ediyoruz diğer kartımızla. 8'i göremedik. 7 yok. 29 yok. 11 maalesef. 45, 35 yok. 14, 13 yok. 31'i göremedim. Evet, 21 yok. 44 yok. 01 yok. Evet, bu kartımız da boş çıktı. Hemen geçiyoruz diğerine, süper altın arkadaşlar. Evet, ben şanslıyım diyen arkadaşlar yorumlara isim yazabilirsiniz. Usta güzel kaz oğlum. Üstten başla. Oğlum bak şapla yiyeceksin ha. Çaylak gibi davranıyor. Hadi bir 100.
Hadi 10.000.
Yüzde mi vermedi lan? Bonuslara gel. Bol güneşler Ali Usta. Evet, hemen geçiyoruz diğerine. Benimkini de yukarı çıkar da bir 10 dakikaya gelirim ben. O mu? Tamam tamam. Ben çıkarım benimkini. Dursun. Ali Usta. Al abi. Al ya. Teşekkür ettim abi. Evet, hemen geçiyoruz. Bir para destesi gördük. 100 mü var sadece bunda?
Aynen. 100.
Tamam. Bunda bir 100 liramız varmış.
Şey yapma yani.
Evet, çifte şansa geçtik arkadaşlar. 32, 8, 43, 17 ve 44. 26 yok. 20'yi göremedik.
Ali değiştirin sonunda.
47 yok. 11 yok. Ali öldü. Gömeceğiz yarın. 35 yok.
16 yok. 04. Hadi 2 önce gördük. Belki bir önce daha görürüz. 48 18 yok. 22 yok. 41 yok. 28'i geçtik. 42 yok. 37 30'u göremedik. 45 yok. 36 yok. 5'i bulamadık. 12 yok. Ha gayret be. Evet, bu da boş çıktı. Hemen geçiyoruz diğerine. Dur. Altında varmış. Evet, 5, 18, 19, 27, 03 ve 25. 8, 10'u göremedik. 01 yok. 21, 37 eledik. 29 maalesef. 28 yok. 14 yok arkadaşlar. 41, 32 yok. 31 yok. Devam ediyoruz. 46 maalesef. 16 yok. 9 göremedik. Hadi bir önce daha gel. Ha, geldi. Bak bakayım kaç paraymış önce. 200 mü? Tamam, devam edelim. Belki bir numara daha buluruz. 35 yok. 40 03 de var. Geçmeyelim. Evet, 400 oldu arkadaşlar. 36 yok. 48 yok. 45 yok. Bunu da bir 400 gördük. Hemen diğerine geçiyoruz. Evet, 32, 47, 20, 48, 45 ve 26. 04, 35 yok. 15 eledik. 43, 29 yok. 38 yok. 49 yok. 01 yok. 19 yok. 46 maalesef. 13 yok. 16 yok. 25, 28 yok. 07 yok. 37'ye geçtik. 41 ve 31 yok. Evet, geçiyoruz hemen kuleye arkadaşlar. Evet, 01, 14, 09, 45 ve 46. 17 yok. 31 yok. 39 yok. 12 yok. 11'i bulamadık. 28 eledik. 06 maalesef. 26 yok. 48 yok. 37 yok. 30 yok. 32 yok. 36 yok. 19 yok. 27 yok. 38, 21 yok. 47 eledik. 29 yok. 34 yok. 04, 49 yok. 8'i bulamadık. 15 yok. Hadi bir bonus da para destesi bulalım. Evet, maalesef bu da olmadı. Hemen geçiyoruz diğer kartımıza. Evet, kuleyle devam ediyoruz. Bunlar hep Instagram'dan bizi takip eden arkadaşların kartları. 04 yok, 35 yok, 03 yok. Instagram adresimiz dengesiz adam 3535 arkadaşlar. Evet, 19 07 yok, 33 yok, 18 yok, 36 yok, 43 yok, 12 yok, 49 yok. Devam ediyoruz. 09 var. Geçme. Şurayı kazı abi. İkramiyeyi kazı. Tamam, 200 lira orada gördük. Devam ediyoruz. 01 yok. 39 yok. 28 yok. 11 göremedik. 42 yok. 26 da var. İkramiyeyi kazı abicim. Güzel kazı, ikramiye tam gözüksün. Tamam. Devam ediyoruz. 08 yok. 46 yok. Bu ikramiyeyi de güzel kazıyalım. 200 yazan yeri burayı. Yukarı doğru. Ha, bonuslara geçelim.
46 var ya.
Tamam, orayı da kazı. Bonuslara geçiyoruz şimdi. 200, 400, 600 gördük bunda arkadaşlar. Evet, geçiyoruz altın gole. Evet, 4-5 gol yedik. 3-4 gol yemeye devam ediyoruz. Hadi güzel bir gol atalım. Haydi güzel bir gol. Haydi güzel bir gol. Evet, maalesef bu boş. Hemen geçiyoruz diğerine. Bu da boş. Evet, geçiyoruz bowling arkadaşlar. Önce kırmızıları kaz abi. Evet, 06, 28, 42 ve 43. 24 yok. 47 yok. 40 yok. 35 yok. 30'u göremedik. 02 maalesef. 45 yok. 07 yok. 44 yok. Evet, bir numara yok.
26 yok. 17 yok. 25 yok. Devam ediyoruz. 34 09 10 yok. 16 yok. 39 yok. Bonuslara geçiyoruz. Hadi bir para destesi gel. Ama olmadı. Evet, geçiyoruz hemen mega altına arkadaşlar. Evet, 8 0 1 31 23 04 17 30 36 yok. 8, 7 yok. Tek tek kazıyalım. 9 yok. 3'ü göremedik. 17 maalesef. 35 yok. Kaç o? 36 yok. 28 21'i göremedim. 25 yok. 27 yok. 38 eledik. 26 yok. 15 yok. Evet, 33 18 yok. 16 yok. 40 numara yok. Devam ediyoruz. İki tane 39 verdi ya. Nasıl bir üçkağıtçı bunlar var ya. Devam et abi. Evet, bu kartımız da boş çıktı arkadaşlar. Geçiyoruz hemen diğerine. Evet, bonuslarımız boş. 33 05 35 10 22 ve 23. 15 yok. 26 yok. 02 yok. 36 17'yi göremedik. 21 yok. 03 29 yok. 01 yok. 7 ve 4'ü bulamadık. 9 yok. 11 yok. 34 yok. 16 yok. 12 13 yok. 36 eledik. 7 yok. Evet, 39 40 yok. 8 maalesef. 19 yok. 14 yok. Evet, son kart 5'te kartla geçiyoruz. 25, 22, 39, 30, 38 ve 23. 21 yok. 41 yok. 19 33 09 yok. 18 yok. 12 yok. 27 yok. 11 yok. 14 yok. 29 13'ü göremedik. 46 yok. 42 yok. Kaçırmayalım gözümüzden. 40 var mı? Maalesef. 15 yok. 48 yok. 22 var.
100 lira verdi. Umarım misli güzel çıkar. 06 yok. Devam edelim.
Misli kazıyalım mı?
En son kazırız. Devam et abi. 31 yok. 47 yok. 07 37 göremedik. 34 yok. 32 yok. 01 yok. 45 yok. 44 eledik. 36'yı göremedik. Bonuslara geçelim. Orada yok. 100 lira para destesi verirse bu kart 500'dür. Ama para destesi vermedi. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 numara. 5 katı 500 lira verdi. Bu da kendini kurtarmış oldu arkadaşlar. Evet, bu videomuzda böyle olsun diyoruz. Hoş ve dostça kalın arkadaşlar.